Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, aşı çalışmaları kapsamında sahada başarılı sonuçların daha hızlı, daha güvenilir ve daha çabuk alınması için bazı bilimsel istatistiklerin mutlaka tüm hekimlerle paylaşılması gerektiğini belirtti. Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, Sağlık Bakanlığı'ndan bazı bilimsel istatistiklerin hekimlerle paylaşılması talebinde bulundu. Coşkun, aşının ikinci dozu uygulandığından beri yoğun bakımlarda yatan hastaların kaç doz aşılı olduğunu, illere göre değişen sayısı ve yüzdesini, bununla birlikte covid on dokuz çocuk vakalarının yaşlara göre dağılımının da ne olduğu gibi istatistikler bilinirse sahadaki tüm hekimlerle daha güzel bir yol haritası çizilebilir dedi.
Vaka oranlarının bilinmesi, vakaların ne kadarının hastaneye, ne kadarını yoğun bakımlara yattığının bilinmesi, hatta ne kadarının vefat ettiğinin bilinmesi çok önemlidir. Bunların yaşlara göre dağılımının da bilinmesi ayrı bir önem kazanmıştır. Böylece aşıların hangi çocuk grubuna yapılacağını bilimsel olarak e, toplumda ve sahada çalışan hekimlerde daha da bir kanıtı olacaktır. Vatandaşlarımızı geleceğe dönük gelişmeler hakkında bilgilendirirken bu istatistik bilgilerin tamamına sahip olmamız gerekirken işimizi daha faydalı şekilde yapmamıza olanak sağlayacak bu verilerden noksanız. Oysa bu veriler bilinse hepimiz sahada vatandaşlarımıza daha yol göstereceğiz, daha faydalı olacağızdır.